Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Ee, şimdi sizinle beraber tekrardan bir Minecraft videosu çekeceğiz. Neredeydik lan biz? Ha, bu. Şimdi niye on ya da on bir gündür video gelmiyor? Lan bu ne? Bu o şey galiba dünya, evet. Ee, niye video gelmiyor bilmiyorum. Yani bir sebebi yok aslında. Pek çekecek vaktim yoktu. Hani biliyorsunuz okul falan var. Ee, şimdi bu videoda yani uzun olmayacak. on on beş dakikalık olur da bu, bu hassasiyet falandır. Bedrock'la çok farklı. Ee, daha çok Bedrock oynuyorum çünkü hani şey. Şimdi video atmama sebeplerinden birisi aslında videoların çoğunun izlenmemesi. Yani böyle izlenirse günde bir falan video atabilirim yani. Bir de şunu söyleyeyim, Undertale'ın finalini de atmak istiyorum. Ama bilmiyorum yani, çok zor. Sürekli videolar çekiyorum. Ama daha hiçbirini yayınlamadım. Hepsini en son birleştirip öyle yayınlayacağım. Bu arada şimdiden söyleyeyim, o video küfürlü olacak yani. Çünkü cidden sinir bozucu bir bölüm. Kayıtlı olmasam ona avrat girerim direkt. Ama kayıtta o kadar fazla girmiyorum yani. Ee, birazcık garip video oluyor da. Her böyle ba-, yani her gün değil de arada bir giriyorum. Birkaç kez V S atıyorum, çıkıyorum. Hani ve alışmaya çalışıyorum da şerefsiz alışılmıyor işte. Şimdi bu videoda artık güzel bir alan bulmak istiyorum. O yerden ben biraz video dışı uzaklaştım. Çünkü berbat bir alandı. Hani koyu meşelerin arasında, e, berbat bir köyün arasında falan olmak kötü bence. E, başka diyecek bir şey gelmiyor aklıma. Ne bileyim. Şimdi bu videoda, e, Minecraft Survivor'ın ikinci bölümü ama bir dahaki videoda büyük ihtimalle Bedrock çekerim. Gene Hide and Seek çekebilirim. Ya da Murder Mystery. Yorumlara yazın. Murder Mystery mi Hide and Seek mi, hangisi? Yani Just Build de çekebilirim ama, e, build'im birazcık kötü, o yüzden aslında kötü de değil de hani kısa sürede yapamam. Bir saatte falan yaparım istediği şeyleri. O yüzden oynamıyorum ben Just Build. Kötüyüm orada. Hızlı yapamıyorum. Neyse, bu videonun konusuna geçelim. Bu videonun konusu yok. Bu video yani aslında şu an Minecraft'ta gene takılacağım ve ev için yerler arayacağım. Her zamanki gibi. Optifine yok.
Teknem var mı benim? O da yok. Fakiriz ya, bu ne? Yüzme de yok ki, bu ne ya? En azından şu an suda hani yüzmesek de yani yüzebiliyoruz da yüzmesek de koşabiliyoruz yani, bu ne? Buna şuna bak ya, bu ne? Şimdi şu karşıya geçelim. Bir etrafı inceleyelim. Bakalım yani. Bu arada bu videoları izliyorsanız sonuna sarın yani izlemeyeceksiniz ya da tamamını yani videoyu sevdiyseniz de like atın çünkü dokuz yüz küsür izlenen videom var ama yani hiç beğenisi yok neredeyse. Yani YouTube Studio'ya giriyorum, bakıyorum video dokuz yüz falan izlenmiş. Sonra diyorum ki oha diyorum. Ama like sayısı on dört falan yani biraz üzücü. Ve bir saatlik videom var. Hani en azından onu sonuna sarın. Yani böyle videoları sonuna sarın ki benim de izlenme şeyim artsın. otuz altı falan yani kötü. Ben o filanı almış mıyım, almışım. Şimdi şöyle inekleri keseceğiz. Lap lap. Bir de Bedrock'ta ben çok fazla mod indirdim. Böyle bir modlu server yapıyorum. Belki onun videosunu çekerim. Yani bir de şu an yirmi beş K'ya falan kasıyorum. yirmi dört K olmak üzereyim. yirmi beş K olurken de video çekeceğim. otuz K olurken de çekeceğim. Yani özellikle bu ikisinde böyle hani böyle uzun kasmaları falan maçların çoğusunu çekerim diye düşünüyorum. Biraz zorlar bence. otuz K'da yapamam ama yani otuz K kısa sürede olamam. Net, o net. Ama bence yirmi beş K olurum. Şimdi şu, oha ya, bu ne oğlum? Et sayısına bak. İleriye bakacağım ya. Hassasiyet de çok fazla oğlum, bu ne? Bedrock'ta şöyle çok yumuşak dönüyor. Burada onu da yapamıyorum bak. Hafif dönsem de olmuyor. Telefondan falan oynayanlar bilir yani, kasmıyorsa, kasıyorsa iğrenç bir dönüş var. Java'nınki bile daha güzel diyebilirim.
Bu etler burada bu kadar şey tahtayla mahtayla bir şeyle pişmez bence. Şimdi ileride de bir şey yok. Fakir yerdeyiz ya, bu ne? Ben bir, bir dakika kaydı kontrol edeceğim. Tam kayıttayım. Ee, bunların pişmesini falan bekleyeyim ben. En iyisi. Şöyle kaydı durdurayım. Ve bekleyeyim. Arkadaşlar dur bir dakika kayda da bakayım. Tamam. Pek fazla sabredemedim çünkü bu etler bir saat yani bekleyemem. Çünkü iki stek eti bu kadar kısa sürede pişiremem. O yüzden yani, e, körük de yok. Körük falan yani bu yemek ocağının olmadığı için pişiremiyorum o kadar hızlı. Ee, bilmiyorum. Bir de Brawl Stars'ta biliyorsunuz yumurta etkinliği var. Bizimki sekiz yüz seksen sekiz galiba. Böyle bin iki yüz ellilerde falan belki onun videosunu çekerim. Geldiğinde Godzilla Buzz'ı beraber alırız videoda. Bir de benim şimdi altmış iki elmasım var. yetmiş dokuz olduğunda altılı yumurta açacağım. Ha bir de şey etkinliği var biliyorsunuz, yumurta etkinliği altılı. Bir de günlük iki desek kaç ediyor? altı, on iki, on dört. on dört tane yumurta açabileceğim bir max yani on dört ama. Belki maçları kazanamam. Ee, bir video gelebilir yani on dört tane yumurta en fazla. Bence efsane yazar. Bana şu ana kadar hiç efsanevi yazmadı. O da birazcık üzücü. Keşke yazsa ama. Büyük ihtimalle çıksa çıksa Ranger Brock çıkar ya da Mecha böcek, Mega böcek B. Godzilla Buzz çıkmaz bence. En çok iste-, istediğim Godzilla Buzz'ın normal hali. Çünkü diğerlerinde bir tane emoji falan varken normal Godzilla Buzz'da direkt paketi var yani dokuzlu. O, ben daha fazla inek kesmesem mi, bu ne? Ya onunla hiç uğraşamam şimdi bir saat. Ya senin var ya. Tek atabilecekken iki vuruş yapmak çok boş. Yani ben hiç domuz eti almış mıyım lan? Yok. O kadar inek etimiz var, o zaman domuz almayalım. Ama oyun bu yani. Etim olmasa alırdım. Şuraya bir yere kurulalım ya artık. Vallahi yeter, bunu aldım.
Ama istediğim şeyi yapmak için yüne ihtiyacım var. elli dört tane falan. Dur, pişmemiş demirim var. Şunları bir pişireyim de koyundan falan böyle yün kırpayım. Bu arada videolarda pek edit yok ama birazcık var gene de. Hani videoları falan böyle kesme şeylerini yapıyorum en azından. Oğlum ben inek niye kesiyorum hala? Var şunu atayım. Nereye kurulacaktık? Buraya. Oo, güzel alan lan. Ya da istediğim evi yapmayayım. Direkt mavi slime gibi on onluk bir ev yapayım. Ama istediğim odun yani var da. Se-, en sevdiğim odun var ve hala istediğim odun yok diyorum ya. Bundan yapacağım da yetmeyecek odun. En azından temelini atacağım. Sonra kaydı ayarlayıp birazcık, aa ama ha bu fidan var da kemik yok. O zaman hiç ona girişmeyelim. Neyse, evi yapacak yeri bulmuş olalım en azından. Bir de şöyle birazcık odun kırıp temelini atayım balta kırılana kadar. Ama hepsini yapacak kadar vakit yok. Çok uzun sürecek. Video çok uzamasın. on dakikalık falan olsun. Aha. Şunu kıracağım. İnat ettim. sekiz olacak o. Hı. Şöyle bir şey yapayım. Taş da yetmeyecek ama olsun. Hatta birazcık da taş kırayım, dur. yüz tane taş gerekiyor. on kere on. Oy, kömüre bak. Dur. Önce şunu bir altmış dörtleyelim de. altmış dört artı kaç ediyor? otuz altı. Şöyle annemler de niye bu kadar bağırıyor ben anlamıyorum ki ya. Ben hep videoya gireceğim de söylüyorum anne bağırmayın diye. Her dakika bağırıyorlar. Survivor izliyorlar. yirmi iki oldu. Buradan yirmi sekiz. sekiz, otuz dört galiba. Galiba şunu da kırınca tam oluyor. Evet tamam. on onluk bir ev yapacağım ya o yüzden.
Oğlum bana altı yüz tahta falan lazım ya. Dur saymam lazım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa. Ben birazcık yanlış hesaplama yapmışım galiba. Alanı geldi benim aklıma. Yani matematikte <laughs> öyle ya. O zaman şunun mesela üç şeyini böyle çekelim. bir, iki, üç. Ben, ben birazını yaptım bunun, dur. Şu birazını yaptım. En azından birazcık yapalım yani. dört yüksekliği oldu bunun. İki katlı yaparız o zaman bunu. İğrenç bir ev yapacağım şu an. Aa, bir dakika benim yanında. İki tane mi kaldı? Kapıları da hadi biz buradan yapak. Oğlum ya bari şu ilk katmanını yapayım dur. Bir tane odun yetiyor. Sadece bir odun. Sonra videoyu bitireyim bari. Hatta iki tane toplayayım ben dur. Crafting'im var değil mi? Var tamam. Eski Minecraft daha güzel. Şu an çok fazla şey var oyunda ve bunaltıyor yani. Yatağımı ikilerim. Şöyle güzel bir şey yapacağım. İki tane crafting koyacağım. Fırınları şöyle dizeceğim. Buraya da üç tane. Şimdi bir tane kapı yapmam lazım. Zemini de o zaman bundan yapalım. Dur. Zemini de bundan yapalım. Güzel durur. Hatta bekle. Çok uğraştıracak. Bir saat bunu kıracağım. Buraya fırın atacağım ya. Niye buraya tahta koyayım ki? İsraf israf. Bir saat sürecek onun şey olması. Büyümesi fidanın. Ona da ben hiç uğraşamam o yüzden olmaz.
Şimdi şöyle şu toprakları bir kazalım da. Tamam. Birazcık, birazcık kulağım sağır oldu. Bu toprak sesinden. Şu hemen chest de yapayım. Tam, tam dört tane yapabiliyormuşum lan galiba. elli dokuz tane de arttı. Aynen. Aa, şuraya da bir tane yatak atsak tam olacak. Taşım kalmadı mı? Taşım kalmış. En azından iki tane fırın atayım bari. Ee, şuraya da kapıları koyalım. Biraz envanter boşaltalım şuraya artık. Deriye bak ya, bu ne? Her şeyimi atacağım ya. Şu sadece dört tane, hatta altı tane meşale ver. Tamam. O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. İnşallah yarın da video atarım. Ya da belki bugün at yok bayağı bugün atmam diye düşünüyorum. Zaten büyük ihtimal böyle bir saate falan yatarım. Hatta bir saate bakayım. Saat on bir on iki geçiyor. Büyük ihtimalle yatarım zaten bir saate. Ee, o zaman herkese iyi geceler. Görüşürüz. Bay bay.